Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün bir yarışma yapacağız. Resim yarışması.
Ben hemen ben kağıdı çekeyim birisi.
Hemen başlayalım.
Çektim. Ben çektim.
Başlayalım.
Aç bakalım.
Açayım. Ben açtım.
Ev, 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 ev.
Ev çıktı.
Ev çıktı.
Tamam, o zaman gözümüzü kapatalım ve çizelim. Bu arada benim kalemlerim bunlar.
Benimki de bunlar.
O zaman başlayalım.
Hadi başlayalım. Bir.
Ben ilk önce maviyle başlıyorum. Kalın ucuyla kullanacağım. İnce ucunu kullan. O zaman başlayalım. üç, iki, bir. Bedensiz günahlar.
Kapı yapacak mıyız?
Evet, yapabilirsin. Ben kapıyı çok yap yaptım mı? Yaptım, bitti.
<laughs> Bir kere benimkinin temeli yok.
<laughs> Şunlara bak. Şu benimki, şunu Elanur.
Mor kalemli olan.
En en güzeli ki benimki olmuş yani.
Gerçekten.
<laughs> Benimki yani.
Arkadaşlar biz bir deneme yapmıştık. Arkasını döndürür müsün? Acaba nasıl çizeceğiz diye. Ben yap. Buglem ben arkasına yaptım.
Elanur yapamamıştı. Ben arkasında denedim. O zaman bu yarışmanın gel benim.
Arkadaşlar neden videoyu ben hile yaptığım için videoyu kapatmak zorunda kaldık o videoyu.
Ben bir videoya bakacağım. Nasıl çektiğini bakın. Elan gözünü açmış. Tekrar çektik o yüzden. O zaman hadi başlayalım tekrar. Bu sefer de ben seçiyorum.
Seç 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 seç.
Ne çıkacak sence?
<laughs> Ne?
Hmm.
Çiçek.
Çiçek.
Çiçek yok. Telefon.
Telefon. Bakalım. Elanur'un kalem çıktı.
Hadi başlayalım. Ben bu sefer pembeyle yapacağım.
O zaman başlayalım. Ben de yeşille. Kalın tarafını kullanıyorum.
Bir, iki, üç, başla.
Dur.
<laughs>
Dur. Ben arka tarafını çevirdim. Ben kalem çiziyoruz arkadaşlar.
Ben çizdim. Açayım mı gözümü?
Ben çizmedim. Dur, açma.
Ne olur açayım mı? Çok merak ediyorum.
Tamam, açtım.
Benimki benzemiş. Ben, ama sen yuvarlak yapmışsın arkadaşlar. Şuna bir baksanıza. Buglem şurasını yuvarlak yapmış kalem. Şurasını yuvarlak yapmış ama ben şöyle yapmışım. Böyle daha doğru olması gerekiyor.
Elanur'unki tamam.
Ben kazandım. Bum bum. Ben kazandım. Bum bum. <laughs>
Mama konuşma.
Ben bu sefer morla yapacağım.
<laughs> Hadi.
Başka kalem seçebilir miyim? Bu kalemler tükendi çünkü.
<laughs> Ben ben de şunu ve yine bunu yapacağım.
Ben lila istiyorum. Buglem bence istediğimiz kalemleri kullanıyorum. Ben de senin turuncunu kullanmak istiyordum.
Ben şunu kullanacağım. Tamam.
Tamam, ben sonra turuncuyu kullanacağım.
Ben kırmızıyı kullanacağım.
Ben
Elanur hemen seçsin. Elanur zaten az şeyimiz kaldı. Ve çok yapmadık.
ee, iki tane daha seçeceğiz. İki tur daha var. Seçtim.
Önce tahmin et.
Bence telefon çıkacak. Telefonu istiyoruz çünkü. Böyle bu.
Ee, doğru telefon. Pardon, gülen yüzü.
Gülen yüz. Hemen başlayalım.
Dur bir dur dur. Ay benim güle güle çizelim.
Güle güle çizelim. <laughs>
<laughs>
Hadi başlayalım.
Başla.
Ay ben ince ucunu kullanıyorum.
Oo. Oo. Bitti. <laughs> Açayım mı gözümü ben?
Hayır açma, dur ben daha çizmedim.
Ya Buğlem çok merak ediyorum. Açayım.
Tamam.
Oo! Benimki Ö olmuş. Bak.
Benimki acayip Elanur'unki.
Şu kenardaki turunculu.
Bu arada ben arkadaşlar kalemimi şey yaptım diye yorumlara yazarsınız. Sen gözünü açtın. Bilmem sen ben gözümü açmadım arkadaşlar. Elanur yaparken ben kalemimi düzeltiyordum.
Buğlem bu arada yorumların kapalı.
Evet biliyorum. Yorumlarımı kapattım.
Yorumları yazamadım. Kapatmadım. Kendisi zaten kendisi kapalıydı.
Evet.
Çocuklara özel bir kanal olduğu için. Çocuk kanalı olduğu için. Bu arada bildirim açamıyorlar çünkü çocuk kanalı da ondan.
Aynen. O zaman üçüncüsünü çekeceğim ben.
Ben bunu çekeceğim. Ben bunu istiyorum. Ben bu sefer bunu istiyorum.
Ben turuncuyla yapacağım.
Çok güzel renk.
Kırmızı git, turuncu gel.
Hmm. Hmm, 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 hmm. <laughs>
Ne tahminlerin ne sence? Bu kağıtta ne?
Telefon.
Telefon.
Pardon pardon dur telefon değil. Hmm, ben çöp adam diyorum.
Oo, çöp adam çıktı.
Çünkü ben böyle katlamıştım da ondan.
Çöp adam.
Ben böyle katlamıştım.
Arkadaşlar bu arada şöyle çizdiklerimizi biz bir gösterelim. Benim çizdiklerim.
Ee, bu benim evim bu arada. <laughs> Evime baksana.
Bu arada ben gülen yüzüme yine bir ekledim.
Burada şöyle kay... Ee,
Bir ekledim.
ben yapıyorum. Hadi başla.
Elanur'unki sıfır. E dur, ne çizeceğiz? Çöp adam çizeceğiz. Ay, Elanur dur.
Tamam.
Elanur. Tekrar başlıyoruz. Hadi başlayalım.
Dur ben yeniden başlıyorum o zaman. Bir, iki, üç başla.
Başlıyoruz.
Açabilir miyim gözümü? Ben bitirdim de.
Açabilirsin.
<laughs> Sen kollarını yapmamışsın.
Çizdim.
Ben daha güzel yapmışım. <laughs>
Böyle böyle al işte oldu.
Kollarını yapmamıştı arkadaşlar. Daha yeni çizdi kollarını. Benimki daha çok. <laughs>
Ya, benimki benzemiş. Benimki surat, gövde olarak benimki benzemiş. Arkadaşlar Elan bu çok küçük çizmiş ve yüzü belli değil. Kollarından ben kaybetsem de benim daha düzgün. Benim üçüm ben.
Tamam ben yazacağım, ben yazacağım, ben yazacağım.
Hayır bir bana. Bir.
Ben yazacağım, sana yazacağım işte. Hep sen yazıyorsun.
Sıfır. İki tane sıfır.
Hmm. Kameraya sokacağım <laughs> mor gözü.
Elanur'un arkadaşlar üç tane sıfır var. Benim de üç tane benim.
Kameraya sokacağım kalemi.
Aa dur şöyle yapalım mı? Var. İki tane.
Dur ben yapacağım, ben yapacağım.
Dur. Hayır kanka ondan bahsetmedim ben. Şöyle ikisini getir. Şöyle bir tanesini de getir. Öbürünü de getir.
Vara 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 vara. Çekil.
Ben bu sefer ben bu sefer mo şunu yapacağım.
Ben çekiyorum, ben çekiyorum, ben çekiyorum. Bu son kağıdımız, ben şunu çektim.
Hayır, bir tane daha kağıdımız var.
Yok, o dört tur yapacağız ya, bir tane fazla.
Beş tur yapalım.
Ee, bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Ne bu? <laughs> Sen ya.
Telefon!
Öyle mi yazılır ya?
Telefon. Şöyle göstereyim. Elanur, ben başla deyince başlayalım.
Kendisi.
Ben hazırlanıyorum.
Ben de renk seçeyim. Yeşil.
Tamam, telefon çizeceğiz. Hazırlanıyoruz. Hazırlandık.
Dur bekle, dur ben başlamadım.
Tamam, başlıyoruz.
Başla. Sadece tuşlarını mı çizeceğiz?
Yo. Kendisini de çizeceksin. Tamam, oldu benimki, açtım ben.
Benimki abartı.
Elanur'unki benzemiş bu sefer. Benzemiş arkadaşlar.
Buglem sen sadece sekizi çizmişsin ortasını.
Sekiz değil o. O böyle tuş. <laughs>
<laughs>
Elanur'a Elanur'un iki biri var.
Senin üç.
Arkadaşlar.
Hadi çek çek, zaten bir tane kaldı.
Ne? Ne sence?
Hmm, dur dur düşüneyim. Ne kaldı?
Agaç, agaç. Agat yazmışız arkadaşlar. Bakın.
Ağaç bu arada, bu ağaç.
Agat yazmışız.
Am.
Ya çok güneş geliyor.
Ay güneşli yerde çekmişiz ama iyi oldu, daha iyi gözüküyor.
Bakın. Agat yazıyor. O zaman agat çizmeye başlayalım.
Arkadaşlar ok. Aa ben yeşil de çizeceğim.
Agat çizmeye başlayalım o zaman.
Başla. Bir kuş başla. Benimki bitti. Oldu mu?
Bitti. <laughs> Elanur'unki. Ay, Elanur'unki.
Benimki ele.
Benimki. <laughs> Benimki bir. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ay, gözükmüyor.
Arkadaşlar e, benim kanalımın linkini aşağıya bırakıyoruz.
Bırakacağız.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Mayı, mayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.